Bugün yanımda Sonoff'un perde motoru var. Evet, yanlış duymadınız, perde motoru var. Akıllı ev ürünlerinde en sevdiğiniz akıllı ürün hangisi derseniz akıllı perdeler derim. Mesela böyle uykuyu seviyorsunuz, öğlen 11'e kadar uyumak istiyorsunuz ama odanıza güneş vuruyor. Perdeler 11'e kadar kapalı kalsın, sonrasında açılsın diyebilirsiniz. İşte akşam saatlerinde kapansın, sabah otomatik olarak açılsın gibi senaryolar kurulabilir. Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün yanımda Sonoff'un perde motoru var. Evet, yanlış duymadınız, SONOFF perde motoru da getirdi. Gerçekten mükemmel bir ilerleme kaydediyor SONOFF. Çok beğeniyorum. En sevdiğim ürünlerden bir tanesi akıllı ev kullanımında benim akıllı perdeler. Eğer kullananlarınız varsa bana hak verecektir. Gerçekten perde motorları hayat kalitenizi ciddi seviyede artırıyor. Yani akıllı evin lükslüğünü bir kenara bırakıyorum. Gerçekten hayat konforunuzu artıran ürünler. Ve SONOFF da böyle hızlı bir yükseliş içerisinde çok fazla ürün getiriyor. Çok fazla şey çıkartıyor. Ve bunlar gerçekten de hayatımızı kolaylaştıran ürünler. İşte varlık sensörleri, TX'ler vesaire gibi böyle daha sizlerle paylaşmadığım bazı ürünler de var. Ben kullanmaktan böyle ayrı ayrı keyif alıyorum. Bu perde motorundan da bir tane kurdum. Bu videoda birlikte hem kutusundan çıkartacağız hem de deneyimlerimi anlatacağım size. Nasıl kurulduğunu falan hepsini böyle bir detaylıca anlatıyor olacağım. O zaman gelin hızlıca videomuza başlayalım. Evet, ürün burada. Dediğim gibi ben bir tanesini kurdum. Bu ikinci perde motorum. Bunun da kutusunu birlikte açalım istedim. Çünkü biraz farklı bir kutu içeriği var. Bu arada şunu söyleyeyim. Şöyle iki parça var. Arasında bir zincir mekanizması var. Böyle kutusunu da açmadan aslında göstermiş olayım. Normalde sadece yatay perdeler için, yani çift kanatlı veya tek kanatlı yatay perdeler için kullanılıyor. Ama ortasındaki zincir aslında store perdelerde de kullandığımız zincir. Google Home'la ve Alexa ile çalışıyor eWeLink ürünleri biliyorsunuz. Ha bu arada bu perde motoru Zigbee'li. Yani bu da büyük bir avantaj biliyorsunuz. Evimizde büyük bir ekosistem kuruyorsak Zigbee'li cihazlar gerçekten önemli. Wi-Fi biraz daha modemi yoruyor. Bununla ilgili zaten kanalımızda birçok video var. Zigbee mi Wi-Fi mi diye uzun uzun konuşmuştuk. Şöyle bir kağıt çıkıyor içinden. Burada kumandası var. Kalabalıkları bir kenara çıkartalım hemen hızlıca. Ürün biraz büyük bir ürün çünkü. Evet, burada bir kumandası var. İlk dezavantajını söyleyeyim mi hemen? Hadi söyleyeyim videoya başlamadan. Mıknatısı zayıf. Yani ben bunu böyle duvara yapıştırdım. Buraya böyle koyuyorum. Yanında da ışığım var. Böyle basarken bunu düşürüyordum. Sonra artık bunu duvardan söktüm. Mıknatısı biraz zayıf. Biraz daha güçlü olabilirmiş. <laughs> Videoya eleştiriyle başladık ama ürün gerçekten güzel. Şimdi şöyle iki tane parça çıkıyor. Bunları kurulumda zaten göreceksiniz. Bunları kornişinizin iki tarafına arasına sıkıştırıyorsunuz. Yani kornişle duvarın arasına sıkıştırıyorsunuz ve alttan sıkıyorsunuz. İkisi de gerçekten cuk oturuyor böyle. Kornişe sıktığınız zaman da şu kancaları bu arkadaşları tutuyor. Çok pratik bir kullanım Bana sorarsanız. Ben çok beğendim. Perdeleri bu arada kıskaçla tutuyor. Şu kıskacın bir tanesi. Bu yedek kıskaç. Yani ikinci kıskaç. Diğeri de zincirin üstünde. Şöyle iki parçamız var. Bu iki parçayı kenara sabitliyorsunuz. Zincirle birlikte kayıyor. Tek parçalı bir perde kullanıyorsanız bu kancayı en başa kadar getiriyorsunuz. Böyle tek seferde açıyor. Eğer iki parçalı bir perde kullanıyorsanız o zaman ikinciyi de zincire takıyorsunuz. İkisi farklı zincirlerde oluyor. Tersine bir şekilde hareket edebiliyor. Bunları göstereceğim şu an, böyle anlatınca çok anlaşılmıyor olabilir. Upuzun bir Type-C kablosu var. Yani malum yukarıdaki ürünü şarj edebilmek için uzun bir kablo gerekiyor. Bu kadar. Burada da uzun bir zincirimiz var. Uzun uzun diye diye videoya devam ediyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. Zincir uzunluğu maksimum 3,5 metre. Yani mesela benim salonum şu an 4 metre 20 santim, salonuma olmuyor bu. Bir de ağırlık, yani taşıyabileceği perde ağırlığı içinde maksimum 8 kilogram yazmış. Bu tabii perdenin sürtünmesine göre, işte hafifliğine göre, pilesine göre vesaire değişiyor ama şu zincir maksimum 3,5 metre. Yani iki taraftan birbirine 3,5 metre uzunlukta aslında kullanılabiliyor. Tabii bu şey değil, mesela 4 metre 20 santimlik bir perdede kullanılmayacağı anlamına gelmiyor. Yani şu parçaları en uçlara değil de biraz daha ortaya doğru alırsanız perdeniz de bu uçlara kadar açılır. Yani kenarlarda böyle fon gibi kenarlarda kalabilir. Yani bu bir dezavantaj değil aslında. Ama tamamen açılmasını istiyorsak bu çok uygun olmuyor, onu söyleyeyim. Mesela daha kısaysa bu şekilde bunu sıkıştırabiliyorsunuz. Sonra da buradan kesiyorsunuz ve şurada ortasında bir tane birleştirme aparatı var. Onunla da birleştirebiliyorsunuz. Benim içeride işte 2.70-2.80 civarında bir duvar genişliğim var. Orada kullandım. Mesela şöyle bir orta parçası var. Bu kapaklı bir parça. Bu kapaklı parçayı birbirine takabiliyorsunuz. Yani kestikten sonra diğer parçaları birbiriyle birleştirip kullanabiliyorsunuz. Neyse, masa böyle biraz kalabalık oldu. Gelin ben size yapılmışını göstereyim. İçeride kurulmuş olan perdemizle devam edelim. Evet, tam olarak cihaz böyle çalışıyor. Kapanıyor. Şunu kumandadan kapattım. Tabii sadece kumandadan kapanmıyor. Yani üstünden böyle elle çektiğinizde de açılıp kapatabiliyorsunuz. Dediğim gibi perdenin akıllı olması konforu büyük ölçüde etkiliyor. Mesela burası öğleden sonra özellikle öyle bir güneş alıyor ki bir ışık sensörüyle vesaire bu desteklenebilir. Veya işte akşam saatlerinde kapansın, sabah otomatik olarak açılsın gibi senaryolar kurulabilir. Bunlar zaten hepimizin bildiği şeyler ama perde gerçekten bu senaryoları iyi bir şekilde destekliyor. Bütün içtenliğimle söyleyebilirim. Yani akıllı ev ürünlerinde en sevdiğiniz akıllı ürün hangisi derseniz bir kapı kilidi derim, bir de perde, akıllı perdeler derim. Şimdi biraz uygulamasından da bahsedeyim. Şimdi ekran kaydına da girdim. Şöyle birazcık kayayım.
Ekran kaydı buraya gelsin. Evet, gördüğünüz gibi Zigbee Curtain olarak burada görünüyor. Cihazı eklemek gerçekten çok kolay. Üstündeki açma kapama tuşunu bir kere açtığınızda zaten tık diye buluyor cihazı. Bir de kalibrasyon olayı var ki bu şu işe yarıyor. Mesela şu an %99 kapalı olarak gözüküyor perdelerim. İşte %100'e getirdim. Bu %99 olmasının sebebi iç klipsin bir tanesini biraz daha içeriye doğru takmışım. O yüzden %99'da kalıyor. Normalde kalibrasyonunu %100 yapabiliyorsunuz. Mesela bu perdeleri %54 aç diyelim. Tamamını açmak istemiyorsak, belirli bir konumda açmak istiyorsak burada görebiliyoruz. Aynı zamanda mesela kapat dedim ama istediğim bir yerde böyle durdur da diyebiliyorum. Yani bunlar basit özellikler. Tekrar tamamını kapatalım. İşte program yapabilirsiniz, geri sayım yapabilirsiniz. İşte şu kadar saat sonra açılsın, kapansın vesaire gibi. Bu arada mesela şu an çift kanatlı bir perde olarak kullanıyoruz ama bunu tek kanatlı bir perde olarak da kurabiliyorsunuz. O klipsi takmadığınız zaman en başa taktığınızda böyle uçtan uça tek kanat perdeyi de açabiliyor. Onu da yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela perde karartma tipi gibi var. Ha bak bu arada burada store, hücresel, tül, tente gibi ayarlar da mevcutmuş. Yani bunlarla ilgili de muhtemelen bir kurulum vardır. Çünkü o zincir çok böyle universal bir zincir. Diğerlerine de uyuyordur diye tahmin ediyorum. Onun dışında işte kalibrasyonu kumanda üzerinden yapıyoruz. Mesela kalibrasyon yapacağımız zaman kapatma tuşuyla durdurma tuşuna birlikte basarak kapatmanın kalibrasyonunu, işte açma tuşuyla yine durdurma tuşuna birlikte basarak da açmanın kalibrasyonunu yapabiliyorsunuz. Kalibrasyonu yaptıktan sonra bu yüzdeler bu şekilde görünüyor. Dediğim gibi akıllı perdeler hayatımıza gerçekten kolaylaştıran ürünler. Mesela böyle uykuyu seviyorsunuz, öğlen 11'e kadar uyumak istiyorsunuz ama odanıza güneş vuruyor. Perdeler 11'e kadar kapalı kalsın, sonrasında açılsın diyebilirsiniz. Bunun için küçük bir otomasyon da yapalım. Otomasyonların da nasıl kurgulandığını görmüş olalım. Şöyle aşağıda senaryo butonum var. Buna tıkladıktan sonra şu otomatik kısmına geliyorum. Burada daha önce kurduğum bir otomasyonu görebiliyorsunuz. Sağ üstteki artı butonuna tıkladığımda ekle diyorum. Mesela günün zamanını seçebilirsiniz veya burada farklı bir cihaz tetiklemesi de seçebilirsiniz. Örneğin bir varlık sensörünüz vardır. Odaya girdiğimde ışıklar açılsın da diyebilirsiniz. Yani cihaz tetiklenme, gün doğumu, gün batımı, belirli bir saat gibi kurgular yapabilirsiniz. İşte güneş için gün doğumunu kullanmak daha doğru olabilir ama kestirmeden şöyle hemen 11'de işte bir kere ya da tekrarla deyip işte haftanın her günü olabilir veya bir tarih seçip şu tarihte öyle olsun diyebileceğiniz bir otomasyon kurabilirsiniz. Haftanın her günü diyelim ve kaydet diyelim. Eklediğim buradan bir akıllı cihaz diyorum. Perdemi diyorum. Perdemi tamamen aç diyorum. Şimdi bunu kaydettim. Bir de isim verelim tabii buna. Perde dedik. Şimdi ikinci bir senaryo daha ekliyorum. Yine artı butonuna bastım. Bu sefer gün batımına geldim. Gün batımını seçtim. Gün batımından 30 dakika sonra diyorum. Kaydet dedim. Yine perdelerimi seçtim. Bu sefer tümü kapalı yaptım. Buna da perde 2 dedim. Kaydet dedim ve şu an artık Güneş battıktan yarım saat sonra perdeler otomatik olarak kapanacak. Bu arada video şöyle kısaca bir böleyim. Home Assistant'ı denedim. Bundan da bahsetmek istiyorum. Tam kurgudaydı. Bunu böyle sonrasına bir ekleyelim dedik. Home Assistant kısmında denedim. Şu an için eWeLink'in doğrudan entegrasyonuyla Home Assistant çalışmıyor. eWeLink üzerinden eklediğimde unsupported device olarak gözüküyor. Dolayısıyla bunu kaldırdım. iHost'a ekledim. İki tane perde motorum vardı. Bir tanesini eWeLink ekledim. Bir tanesini de iHost'a ekledim. eWeLink'i de daha sonra iHost'a ekledim, yani Docker aracılığıyla. Şu an ikisini birden iHost'ta görebiliyorum. Birisi doğrudan iHost'a ekli, birisi de eWeLink üzerinden iHost'a geldi. Bunları da Homebridge vasıtasıyla Home Assistant'a ekledim. Ancak Home Assistant tarafında durdurma fonksiyonu gözükmüyor. Yani Home Assistant'a attığımızda durdurma fonksiyonu gözükmüyor. Homebridge aracılığıyla doğrudan HomeKit'e de ekleyebilirsiniz bu arada. Yani Home Assistant'a doğrudan atmak zorunda değilsiniz. Ben sadece Home Assistant tarafını da bir denemiş olalım diye o tarafa attım. Home Assistant'da kullanabilmek için bir iHost'a ihtiyacımız var. Bunlarla ilgili daha kapsamlı bir iHost videosu yapmıştım zaten. Onu da yine kanaldaki videolardan bulabilirsiniz. Böyle bir araya da girmiş olalım dedik. Şimdi Home Assistant arayüzünden de göstereyim. Şu an evdeki cihazları buraya ekliyorum. Yavaş yavaş yeniden bir Home Assistant kurma arifesindeyim. Mesela gördüğünüz gibi burada SONOFF Curtain ve Zigbee Curtain olarak iki farklı modu var. Bunlardan bir tanesini ben doğrudan iHost'a ekledim. Bir tanesini de eWeLink'e ekleyip eWeLink'ten iHost'a ekledim. İkisi de bu şekilde görünüyor bu arada. Yani Zigbee olduğu için doğrudan iHost'a da ekleyebiliyoruz eWeLink'e eklemeden. Şurada açma ve kapama fonksiyonları var. Şu an işte açıp kapatmayayım. Evde değilim çünkü. Buradan normalde yüzdesini de gösteriyor ama yüzde çalışmıyor. Ya da şöyle aç kapa buton olarak da görebiliyorsunuz. Home Assistant tarafında bu şekilde gözüküyor. O yüzdeyi çalıştırmak için de biraz daha çalışacağım. Muhtemelen orayı da yapabiliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Ama şu an için yapılmıyorsa bile mutlaka yakın zamanda güncellemesi gelecektir. Buna farklı cihazlarda ekleyebiliyorsunuz. Mesela işte aydınlatmalarımda aynı zamanda aç gibi senaryolarda ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde sabah 11'de de perdelerim otomatik olarak açılacak. Artık akıllı ev kullanımı hayal gücünüzle doğru orantılı olduğu için ne kadar üretebiliyorsanız o kadar üretebilirsiniz. Ne kadar fazla cihazınız varsa o kadar daha fazla üretken olursunuz. Bu şekilde akıllı ev deneyimini daha da iyi yerlere taşıyabilirsiniz. Ve geldik videomuzun sonuna. Gerçekten çok güzel bir ürün deneyimlediğimi düşünüyorum. Yani ben çok beğendim. Diğer deneyimlediğim perde motorları arasında en çok beğendiklerimden bir tanesi bu. Yani en keskin çözümü bu değil belki ama fiyat performans açısından benim en çok beğendiğim ürün bu oldu. SONOFF gerçekten üstüne koyarak ilerlemeye devam ediyor. Ben de bu ürünleri deneyimledikçe ayrı ayrı keyifler alıyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ürünün linkini videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Siz de oradan bakabilirsiniz. Tabii bizim için beğenileriniz ve yorumlarınız gerçekten çok önemli. Bunları da ihmal etmezseniz seviniriz. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.